Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte depremle ilgili şeyleri konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, hiç siz şey yaptınız mı? Depremdeki insanlara yardım ettiniz mi? Bunları öncelikle yorumlara yazın lütfen. Daha iyi olur benim için. Bir dakikalığına geliyorum. Yani şimdi sesim daha gür çıkar diye bunu kullanmak istiyorum. Bir dakika. Evet, depremlere yardım ettiniz mi? Depremdeki insanlara, akrabalarınız bu 10 ili vuran şehirlerde yaşıyor mu? Bunları lütfen yorumlara yazın. Çünkü bu beni de bilgilendirir. Mutlu olurum. Siz yardım göndermeyenler de yoruma yazsın. Lütfen de göndersinler. Devam ediyorum. Evet. 10 ili vuran illerimiz. Hatay, Diyarbakır, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana. Bunları biliyorum. Başka ne var bilmiyorum. Çok üzücü bir haber bu. Kahramanmaraş'ta var, söylemiş miydim bilmiyorum. Üzücü bir haber gördüğümde ben de duygulanıyorum o bebeği. Yine kesmek zorunda kaldım. Bildiğiniz üzere çünkü ailemden gizli yapıyorum. Yani videoları böyle yapmak istiyorum. Aynen ailemden gizli. Bu yüzden anneannem geldi ve anneanneme de saklamak istiyorum. Bu yüzden anneanneme de yapmadım.
Bir çocuk sesi geldi mi?
Yine geldi. Herhalde sesini duymuşsunuz.
Burada baksana şurada benim yanımda.
Neyse. Ben şimdi dediğim gibi ben de üzüldüm bu duruma. O küçücük bebekleri çıkartıyorlar ya. Aşırı çok seviniyorum. Bir yandan sevineyim mi çıktıkları için, üzüleyim mi bilemiyorum. Çok üzgün oluyorum. Ve kaçıncı gün oldu artık bunu da saymadım, sayamıyorum. İlk başlarda çok tedirgin olduk. Artık ev değiştireceğiz sanırım. Bir de daha devam ederse böyle depremler. Allah korusun devam ederse daha sağlam bir eve taşınmayı planlıyoruz ve okulumu bırakacağım. Başka bir okul ve bu da benim için üzücü olacak. Elif Emine'yi bir daha, Elif Emine kankamı bir daha göremeyeceğim. Bu kadar konuşmak yeter bence. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Yardım yollayın.